Biz Ay Yıldız'ı kutsal topraklardan ve etrafından söküp atmak için asırlardır mücadele veriyoruz.
Mücadeleni istediğin gibi ver. Ama unutma, ben zaman zaman Türkiye'nin yanında görüneceğim. Türkiye'nin lehine eserken bu rüzgar sadece siz karşı çıkacaksınız.
Sonunda bedel ödeyecekler mi?
Suriye işini bir halledelim. Bedel kısmı kolay.
Suriye'ye girmeleri için bir de para vereceksiniz, değil mi?
Özal'a Irak için para verdik mi?
Bunu Türkler de biliyor.
Bizim Irak'taki birliklerimizin klima masrafı toplamda yirmi milyar dolar. Sadece klima. yirmi milyar doların yarısına ben Türkleri bir ömür boyu Suriye'de tutarım.
Suriye ile sınırlı kalmazlar.
Türkleri Suriye'ye sokup İran'ı durduralım. Sonra Türkleri durdurmak kolay. Bana inan.